Yine de yayını.
This game is over. Yep, that about wraps it up.
Alo.
Kanka sen bir kontrol et yine de bir yayını.
Tamam. Kanka Kaanflix ş- şaka belgesini beş K'ya indirdi.
Okey.
Evet, Doruk Uyumaz yayında. Hadi bakalım. Yayın ke.
Let's go.
Tamam kanka. Ses güzel.
Güzel mi?
Evet evet bayağı iyi hatta.
Tamam. Bakayım Game Capture şu an Minecraft'a bakıyor.
Sağ.
Ben bunu Valorant yapacağım. Bir Valorant girmek istiyorum. Kanka Valorant gireceğim. Geleceğim mi? Kanka.
What is he doing?
Evet kanka geldim. Ee, selamlar selamlar selamlar. Ama şaka belgesi iki bine inmiş lan. Puh. Kanka ben şaka belgesini basarım bu arada. Lan stokta kalmamış.
Was just
Bak. Sadece ifade modunda ya.
prize money.
Neden? Neden?
Right here at the very edge of victory.
Ha çünkü şey.
Kanka Valo geleceğim mi Valo?
Yok kanka ya. Son oyuncu girelim gel.
Kanka ben Valo açtım ama.
Kanka, kanka sen Valo'ya gir ben bir Minecraft'ta falan bakayım.
Ya kanka beraber eğlenceli gel ya.
Let's go.
Sarmazsa çıkarız zaten. Ceza ne ki?
Ne cezası?
E, ceza yeriz, sorun olmaz. Sarmazsa çıkarız kanka, gireriz son oyuncu. Gel hadi, sensiz olmuyor.
Minecraft, e, Valorant mı?
Evet.
Gel. Benim de ceza var bu arada kanka.
Yan hesap ke?
Yok kanka ya. Hı,
Ya hadi gel ki kanka ya.
giriyor. Tut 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 tut.
Valorant mı?
<laughs> Aha.
Okey. Gel girelim. Sarmazsa çıkarız.
Aynen. Ama Minecraft
Arkadaşlar bu arada birazdan eğer beklerseniz neden açmadığımı veya video çekmediğimi de anlatırım.
anladım.
Gel kanka.
Kanka dur. Be, e, Valorant'ta ben girerken mouse hareket ettirmezsem oyun içinde mouse hareket etmiyor.
Wait, what?
Bakayım kanka chat'e ne yazdı? Kanka chat'e ben bakıyorum. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Oğlum Arda kırk dört abone olmuş bu arada.
Kanka chat'i bende göstermiyor.
Hı. Neyi?
Arda kırk dördün abone oldu.
kırk dört bin değil kanka, kırk dört.
Aa. Kanka bir ekrana baksana. Yayın ekranına.
Bakayım. Evet.
Bak izle birazcık.
Siyah. Siyah.
Bekle. Bre. <laughs> Bre.
Kanka bekle. Hala bende siyah şu anda.
Delay var kanka biraz.
Kanka niye iki yüz üç dakika delay var yayın? Ha, Enes Batur just subscribe.
<laughs>
What fuck?
Oh my god.
Shit, Enes Batur abone.
<laughs>
Enes Batur senin ana. Dıttırıdın.
Kanka Valorant açtım ama Streamlabs Valorant'ı görmüyor.
Kanka bir e, şey o sen mesela Streamlabs'e girdiğinde göstermez. Kanka bir reload at şeye. Yakalanacak oyun mu aranıyor diyor.
Hayır kanka, pencereden bakıyorum. Ee, Streamlabs'ı gösteriyor, Netflix'i gösteriyor, Minecraft'ı gösteriyor. Valorant gözükmüyor.
Kanka, bir, bilmiyorum.
Belli bir pencere yakala diyelim. Valorant gözüktü, tamam. Bitti diyelim. Açtım. Geldi mi? Let's go. Kanka gel hadi, seni bekliyorum.
Ee, Kanka yani klavyenin yanında tuş çıkartıcı da vermişler. Hı. Bakın benim kaç dakika ceza var? Cezam yok. What the fuck?
Kanka competitive girmeyelim.
Gel kanka. Ne girelim?
Gel unranked. Unranked.
Çıkarız zaten bir şey olursa.
Aynen. Çıkarız, son oyuncu gireriz.
Yani Valorant,
Server gireriz. Bir şey yaparız ama.
Karşılaşma bulundu.
Valorant'ın ortasında çıkıp ortasında çıkmayıp arkada Valorant Minecraft oynamak. Şöyle işte çıktı.
Ya ama
Şey, fuck. <clears throat> Doruk arıyor. <laughs> Doruk anırıyor nokta M P dört. Duruyor.
ne zamandır Kaya oynamıyorum. Bayağı uzun zaman oldu.
Bak.
Kanka bizim sınıf mal.
Bak bu Atox.
Bunu burada confirm dedim.
Atox yirmi üstü kill almazsa.
Arkadaşlar bizim sınıf şöyle arkadaşlar. Falan yapıyor.
Bre.
Böyle hasta. Kanka sen niye adamdan gibi?
Efendim kanka?
Kanka. Hala banlı mı?
Ana hesabım mı?
Hı hı.
Yo, canım istedi.
Kanka sen niye ban yiyorsun ondan?
Kanka hep çıkıyorum çünkü.
Kanka ben de son zamanlarda çıkıyorum da ben de yiyeceğim ben bu arada ya. <laughs> Ben yüzde yüz yiyeceğim kanka. Çok çıkıyorum son zamanlarda. Kılıyorum.
Sa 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 sa.
Uy, shit. Yeni klavye. Kanka mood rahatlatıcı rahatlatıcı şey.
Oğlum uzun, ben de uzun zamandır Kayo kullanmıyordum. Bıçak çekiş çok havalı. Ama benim Kayo'nun en sevdiğim özelliği ultisi.
İki yap, sıfır iki yaptım be. Ama çok
Oğlum ama yayın F P S'imi düşürüyor ki.
kanka
otuz F P S'im. Şimdi birazcık düzeldi gibi.
böyle ben de arkadan
Kanka yayın kasıyor mu? Bir baksana. Zaten maç çok önemli değil. Yayın kasıyor mu? Bir baksana.
kanka en son baktığımda donuktu da altta vardır.
Aa, iki kişi gördüm.
Çok ping var. Conflicts'i kapattım.
Kanka öldüğünde bir baksana.
Okey kanka. Conflicts'i kapattım bir.
Oh, flash pikleyecek.
Demedim.
Aa, şey geldi. Tipi geldi.
Öldü.
Helal. Arka.
Nerede lan? Öldü.
Helal. Range mod.
Lan
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
kanka sensitivity biraz yüksek sanki ya.
B'de düştü.
Senin mi? Kanka ben sen sensitivity bir yükselteceğim.
Benim benim ya.
Bir yüksek oynayayım. Kanka sensitivity'yi bir aldım.
Ben
Oha.
F P S'im ne lan böyle?
Kanka sensitivity bir çok zor.
Aa, kanka Minecraft Minecraft açıldı lan.
Ne?
<laughs> Kanka dur otomatik açıldı. Bekle, yüklenince otomatik açılıyormuş daha. Dur şu Minecraft'ı kapatayım sonra bilgisayar sıçacak. Ağzıma sıçtı bilgisayar. <laughs> Kusura bakmayın. Küfür ettim. Yani ağzıma sıçtı bilgisayarım yani. Şerif aldım be.
Kanka az önce Şerif mükemmel gameplay yaptın. Bu arada ben sensitivity bir yaptım. Şu an oynayamıyorum. Challenge yapıyorum. Sensitivity bir kanka şu an.
What? Yani bir nokta sıfır sıfır mı? Yoksa sıfır nokta bir mi?
Evet. bir nokta sıfır sıfır kanka.
Yüksek mi? Ananı kör oldum.
Yüksek, çok yüksek.
Spike B'de düştü.
Kanka ben ben ikide oynayacağım galiba çünkü çok sinir oluyor.
on dokuz can. on dokuz can.
Kanka bilgisayarı eskisi gibi yaptım. Şey böyle. Eskisi gibi daha güzel oldu ya.
Reyna Şerif'i salsana, zaten Spectrum var. Şerif atsana bana. Şerif'i atsana bana.
Dolduruyorum.
Kanka ben sensitivity'mi indirdim. sıfır sekiz yaptım.
Kanka atacak galiba. Attı attı.
Attı.
B'de düşman görüldü.
Orada adam var.
sıfır sekiz yaptım.
Bıçak atıldı. Düşman baskılandı.
Reis orada.
B'de düşman görüldü.
Oha!
Doruk Baba öldü.
Bir düşman kaldı.
Doruktu Baba day. Doruktu Baba.
Son otuz saniye.
Doruktu Baba elendi.
Spike B'de düştü.
<laughs> Omen elendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Jet elendi.
Ne?
Jet'ti Baba. <laughs>
Düşeriz ama yerde kalmayız.
Kanka yeni klavyenin sesi bu arada çok rahatlatıyor ya.
Red mi?
Ee, yok kanka Red değil, Romer G e, Tactical diye öyle bir şey.
O ne oğlum?
Kanka Red Switch gibi ama Red Switch'ten bin kat daha iyi. Ya bence.
Asil ke. At ke.
Asil at atayım ki.
Teçhizat lazım.
Hızlı ke.
Oğlum neredesin?
Arkandayım ke. Kayıyım ke.
Kanka, kanka ben sana çok Reyna